Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu ve konukla yine sizlerle beraberiz. Konuğumuz Avukat Sema Kendirci Uğurman Hanımefendi, Türk Kadınlar Birliği Genel Başkanı. Sema Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu hafta özel bir program yaptık biz. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Mücadele Günü idi. Ve önümüzdeki beş Aralık'ta da bin dokuz yüz otuz dört Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmasının yıl dönümü. Bu nedenle konu başlığımızı şöyle aldık. Türk kadınının seçme ve seçilme hakları kazanımı ve eşitlik mücadelesi. Programa girmeden önce Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle ben başlamak istiyorum. Kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar ve erkekleri geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir diyor. Evet, Sema Hanım, sizi tanıyalım ve programımıza başlayalım. Buyurun efendim.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, çok anlamlı ve önemli bir sözle e, sözü açtınız. Ee, bize de ışık e, veren, yol gösteren bir sözdür o. Ee, çünkü Türk Kadınlar Birliği bin dokuz yüz yirmi dört yılında, yani bir yıl sonra yüzüncü yılını kutlayacak, Cumhuriyet'le yaşıt ilk, tek ve en büyük kadın örgütlenmesidir.
Evet.
Ee, verdiği bütün eşitlik mücadelesinde de Cumhuriyet'in imkanlarını, Cumhuriyet'in kadınlara tanımak istediği anlayışı, Cumhuriyet'in yol göstericisi ve ışığı olan Atatürk'ün ilkelerini hazmetmiş, bunlarla birlikte mücadele etmiş, onlardan güç ve destek almış bir e, kuruluşun e, genel başkanı olarak bunu, bu tarihi hep gururla anlatırım ben. E, dolayısıyla e, Cumhuriyet'le yaşıt kadın mücadelesi, kadın eşitliği ve Atatürk'ün kadını bu toplumda görmek istediği yere ulaşma hedefini hayata geçirmeye uğraşan kadınların devamı olan bir kuruluşun genel başkanıyım. Biz hep övünürüz. Büyük annelerimiz ne kadar cesur, cesur ve ne kadar yiğitlermiş diye. Onlardan aldığımız bayrağı e, sürdürmeye çalışıyoruz. E, en iyi yerlerde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani sonuç olarak o yol gösterici bizim için ışıktır e, ve vazgeçilmez bir önderdir.
Evet, sağ olun. Çok güzel bir giriş yaptınız. Uzun yıllardır siz genel başkanlığı yürütüyorsunuz. Hem de avukatsınız bildiğimiz gibi. Neler yaptınız şimdiye kadar? Bundan sonra neler yapacaksınız? İsterseniz Türk Kadınlar Birliği ile başlayalım. Daha sonra konumuzu açalım, şiddetle devam edelim.
Tabii aslında Türkiye Cumhuriyeti diye konuşulurken ve Atatürk'ün kadın erkek eşitliğiyle ilgili görüşlerini tartışırken mutlaka bu kadın hareketinin tarihini de Cumhuriyet'le birlikte gündeme getirmek gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılında son derece yiğit, cesur, aydın kadınlarımız önce bir araya gelmişler ve bildiğiniz gibi bir parti kurma kararıyla İstanbul Valiliğine başvurmuşlar.
Evet.
Kadınlar Halk Fırkası'nı kurmak üzere. Tabii orada çok önemli bir tüzük hükmü var. Diyorlar ki artık Cumhuriyet kuruldu ve biz seçme seçilme hakkımızı erkeklerle eşit olarak elde etmek istiyoruz. Çok önemli bir amaçları var. Ee, muhtemelen İstanbul Valiliği biraz şaşırmış. Çünkü böyle bir yasal altyapı yok. Böyle bir e, kadınlar parti kurma, e, bu ne kadar aydın ve ilerici bir adım. Buna alışkın değiller, şaşırıyorlar. Sonuç olarak bu başvuruyu uzun süre beklettikten sonra reddediyorlar ve diyorlar ki tavsiye böyle geliyor, cemiyet olarak örgütlenin. Yani Türk Kadınlar Birliği e, parti kurma talepleri reddedilmesi üzerine e, dernek olarak, o, o zamanki adıyla cemiyet olarak örgütleniyor ve çok önemli bir e, e, şeyle, amaçla e, bütün Türkiye'ye yaygın bir biçimde bunu duyuracak ve açıklayacak bir biçimde örgütlenmelere başlıyor. Temel olarak sözleri şu: sosyal, siyasal ve ekonomik alanda erkeklerimizle birlikte eşit haklara sahip olmak istiyoruz. Ve bunun mücadelesini vereceğiz ve altında bunun mücadelesini verecek kadınları örgütleyeceğiz diyorlar. Ve o tarih itibariyle de çalışmalar başlıyor.
Bütün Türkiye'de gerçekten örgütleniyor. Bugün bile bazı illerde, olamadığımız illerde, o tarihlerde o illere ulaşmışlar ve örgütlenmişler.
Evet.
Bu arada bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in de çok ciddi atılımları var. Örneğin bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın yapımı sırasında çok ünlüdür. Ee, Tunalı Hilmi Bey e, anayasanın maddesine e, hüküm olarak kadınların da erkeklerle birlikte seçme seçilme haklarına sahip olmaları noktasında önerge veriyor. E, fakat e, mecliste konuşma yaparken e, tutucu ve e, yobaz bir zihniyet, bir kısım zihniyet engelliyor.
Engelleniyor.
E, ve dolayısıyla o engellemeden sonra da e, kadınların seçme seçilme hakkı daha ileriye erteleniyor. Şimdi ben zaten tahmin ediyorum ki Tunalı Hilmi Bey onu kendi başına yapmadı. Çok değerli bir önderin o mecliste almak istediği bir sonuç için o atılım yapıldı diye düşünüyoruz. Ve ondan sonra Türk Kadınlar Birliği bu, bu, bu verilmemesi üzerine de yılmadan çalışmalarına başlıyor.
Evet.
Fakat Türk Kadınlar Birliği'nin gerçekten çok önemli bir e, tarihsel geçmişinde, dediğim gibi sosyal, siyasal, ekonomik alandaki, bu kadar geniş bir alandaki çalışmalarında örneğin çok dile getirilmez ama bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türk Kadınlar Birliği eşit işe eşit ücret sözcüğüyle alanlara çıkıyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında bildiğiniz gibi Türk Medeni Kanunu hayata geçti. Onun hazırlıklarının öncesinde yine bir tasarı hazırlayarak ve ne, ne talep ettikleri noktasında yasal olarak, hak olarak ne talep ettikleri noktasında çalışmalar yaparak o tarihte Adalet Bakanı'nı ziyaret edip yeni medeni yasa çalışmalarına katılmak istediklerini ve taleplerini de Adalet Bakanı'na iletmek istedikleri konusunda çok güzel çalışmaları var. Şimdi e, tam e, gerçekten genç cumhuriyet kuruluyor. E, Atatürk de kadın erkek eşitliği noktasında e, hayata geçebilecek her çalışmanın içinde ve önderi, ama kadın mücadelesi de gerçekten örgütlü, güçlü, talepkar ve çalışkan bir biçimde e, mücadele başlatılıyor. Ee, çok ilginçtir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında işte seçimler yirmi beşte var, yirmi yedide var. Kadınların seçme seçilme hakkı yok. Fakat buna rağmen Türk Kadınlar Birliği e, efendim diyorlar ki biz aday göstereceğiz. Ha, birileri de karşı çıkıyor. Hakkınız yok, yapamazsınız. Diyorlar ki hiç önemli değil. Biz halkın nabzını görmek istiyoruz.
Ve e, seçimlerde Halide Edip hanımefendiyi ve bizim ilk genel başkanımız Nezihe Muhittin'i aday olarak gösteriyorlar.
Hangi sene?
Herkes, herkes e, hakikaten biraz alaycı bakıyorlar bu girişime. Fakat seçim sonuçlarında çok ilginç bir şekilde e, Halide Edip hanımefendiye ve bizim genel başkanımız Nezihe Muhittin'e ve hatta ve hatta bu çok tabii bence gurur verici, e, Atatürk'ün eşi e, Latife Hanım'a da oy çıkıyor. Yurdun dört bir yanından. Dolayısıyla bizimkiler, yani o, o çok aydın kadınlar çıkıp diyorlar ki siz vermiyorsunuz ama gördüğünüz gibi halk bizim seçme ve seçilme hakkını kullanımımıza, kazancımıza e, çok bizimle birlikteler ve çok hazırlar.
Oy veriyor.
O müthiş bir e, gerçekten tarihsel şeydir, e, anıdır e, bizim tarihimizde. Nitekim hemen arkasından bildiğiniz gibi bin dokuz yüz otuz yılında yerel yönetimler yasası değiştirilerek en önce kadınların belediyelere, yerel yönetimlere seçme ve seçilme hakkını evet elde etmeleri noktasında yasa çıktı.
Belediyesi. Evet, muhtarlık ve belediye.
O yasa çıktığında Türk Kadınlar Birliği İstanbul'da Cumhuriyet tarihinin ilk teşekkür mitingini hayata geçiriyor. Ee, diyorlar ki evet, birinci merhaleyi kazandık, çok teşekkür ediyoruz ama bundan sonraki merhalelerde de çalışmalara devam edeceğiz. Ee, yerel yönetimlerin e, yasası hayata geçtikten sonra bizim e, bin dokuz yüz otuz üç yılında da e, kadınlarımızın muhtar olma ve köy ihtiyar heyetlerine seçme seçilme haklarını elde ettiklerini biliyoruz. Yine bir yasal düzenlemeyle ve daha da sonra arkasından bence başarının taçlandığı dönemdir.
Evet.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında anayasa maddesi değiştirilerek, hani o demin size anlatmıştım ya, anayasaya girmesine engel olmuşlardı.
otuz dört.
O anayasa maddesinin e, hükmü değiştirilerek kadınlarımızın son merhale ve en büyük başarı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de seçme ve seçilme hakkını elde ettiklerini biliyoruz. Bu
Çok güzel tarih açıklama yaptınız. E, seçime kadar geldik ve zannederim ilk seçimde on yedi, sonra ara seçimle ver on sekiz bayan milletvekilimiz oluyor değil mi efendim?
Evet. Bir, evet, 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 evet.
Ve bu sayı çoğu Avrupa, kıta Avrupa'sındaki demokratik ülkelerdekinden çok çok fazla ve çoğunda zaten seçilme hakkı yok.
Tabii ki yani sayı fazladan önce hak kazanmamışlar zaten.
Evet.
Yani biz o kadar öndeyiz ve o kadar ilerideyiz ki sanıyorum o tarihlerde bizim bin dokuz yüz otuz dört yılında sanıyorum dünya üzerinde sadece dokuz ya da on ülke var.
Hak yok.
Yani kadınlara seçme seçilme hakkını tanıyan.
Evet.
Dolayısıyla hemen arkasından yapılan seçimlerde O kadar milletvekilinin girmesi bile biz e, iki binli yıllarda o oranları bulamamıştık.
Büyük başarı.
E, o kadar yüksek oranda katılımı, kadın katılımının sağlanmasını bulamamıştık. Tabii beş Aralık bizim için bu anlamda çok önemli, çok değerli kazanç, bayram ve minnet ve şükran günüdür. Yani Türk kadını seçme ve seçilme hakkını otuzlarda, otuz üçlerde ve nihayet e, anayasanın değişmesiyle birlikte bin dokuz yüz otuz dörtte başarısını demin de söylediğim gibi taçlandırarak e, bütün haklarını elde etmiştir.
Taçlandırmıştır. Evet.
Burada e, e, kim bizim için mücadele vermişti? Atatürk. E, demin ben mecliste şeyi anlatıyordum. Her dönemde e, onun öngördüğü ilerici atılımlar da mecliste engellemeler çıktığında onun arkasında örgütlü e, ve ona destek olan ve bu mücadeleyi halk nezdinde ve kamuoyu nezdinde sürdüren bir kadın, örgütlü bir kadın gücü vardı. Dolayısıyla ne kadar güzel bir birlikteliktir bu. Biz bununla çok övünürüz. Önde, e, önderlik eden e, bir atamız var. E, haklar için, vermek için önderlik eden birisi var ve arkasında güçlü bir kadın örgütlenmesi var.
Evet. Evet.
E,
Müsaadenizle Sema Hanımcığım ben söze girmek istiyorum.
tabii.
Çok hızlı şekilde öyle güzel aktı anlattınız ki tarihçe programımızı yarıladık bile. Ben şimdi asıl konularımıza gireceğim. Tabii bunun iki başlık. Birincisi yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete karşı mücadele günü. İsterseniz kadına karşı şiddetle başlayalım. Bu konuda söyleyeceklerinizi alalım.
Şimdi çok
Önlenebilir mi? İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmamız bize ne getirdi, ne götürdü?
Evet.
Daha önceki programımızda da bunları konuştuk ama bir de sizden dinlemek istiyoruz. Buyurun efendim.
Tamam. Şimdi ben yalnız çok küçük bir şeyle daha övünmeme izin verin. Ee, bin dokuz yüz otuz beş yılında Dünya Kadınlar Birliği Türkiye'de Türk Kadınlar Birliği'nin ev sahipliğinde toplandı.
Tabii buyurun.
Ee, kimin himayesindeydi bu? Aa, Atatürk'ün himayesindeydi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün. Evet.
Ve bütün dünyaya Türk kadınların, Türk kadınlarının ne kadar önde, ne kadar başarılı ve ne kadar çağdaş donanımlı olduklarını gösterdik. Dünya üstünden otuz dokuz ülkeden beş yüze yakın delege geldi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de ziyaret ettiler ve ülkelerine döndüklerinde Türkiye'deki bu çağdaş gelişmeyi, Türkiye'nin ilk uluslararası toplantısıdır ayrıca bu. Ve dediğim gibi övünülecek olan şey Mustafa Kemal Atatürk'ün himayesinde, Atatürk'ün himayesinde yapılmış olmasıdır. Dolayısıyla bu tarihle çok övünürüz. Şimdi gelelim şiddete. Tabii ki e, hakları elde ettik. E, hemen çok pırıl pırıl kullanabildik mi? Hayır, kullanamadık. E, Bildiğiniz gibi e, dünyada şiddet çok, bütün ülkelerde çok ve e, yirmi beş Kasım Uluslararası e, Şiddete Karşı Mücadele ve Dayanışma Günü.
Evet.
Öyküyü biliyorsunuz, yine bir diktatörlükle yönetilen e, Dominik Cumhuriyeti'nde e, üç kız kardeşin, e, özgürlük, eşitlik için mücadele veren üç kız kardeşin e, öldürülmeleri, e, büyük işkencelerle öldürülmeleri sonucu e, bütün dünya üstünde kabul görmüş bir gündür ve uluslararası dayanışma, birlik ve şiddetle mücadelede bütün kadınların el ele olduğunun anlatıldığı ve açıklandığı bir gündür. Evet, bütün dünyada şiddet var, doğru. Her ülke şiddetle mücadele ediyor. Ama biz, biz kadınlar, örgütlü mücadeleyi sürdüren kadınlar bizim ülkemizde şiddet olmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz yirmi beş Kasım'larda sesimizi daha da çok yükseltiriz. Ve o uluslararası alanda el ele tutuşuruz. Ama bizim mücadelemiz, şiddete yönelik mücadelemiz üç yüz altmış beş gün sürer. Bugün tabii ki anlamlı bir gündür, tabii ki dayanışma günüdür, tabii ki birlikte ses verdiğimiz bir gündür. Ama biz kadınlar şiddetle çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Neden veriyoruz? Çünkü biz hani kurulduğumuz günden beri eşitlik mücadelesi veriyoruz demiştim ya. Çünkü eşitliğin önünde en büyük engel şiddet.
Evet.
Yani eğer sosyal, siyasal, ekonomik alanda, yani hayatın her alanında kadını var etmek ve eşit olarak var etmek istiyorsanız bu şiddeti kadının önünden kaldırmak durumundasınız. Zaten İstanbul Sözleşmesi diyordu ki eğer eşitliği, şiddeti ortadan kaldırmak istiyorsanız bu ülkede toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak zorundasınız diyordu. Çünkü şiddet eşitsiz güç ilişkilerinden doğuyor. Kısaca şunu söylüyordu. Bir cinsin diğer cins üstünde her şey yapmaya hakkı olduğunu inandırmayın. Bunu böyle söylemeyin ve en önemlisi, eğer böyle bir şey varsa bunu ortadan kaldırın. Bu kadar net ve açık. Şiddeti önlemek mümkün bu ülkede. Hala mümkün ve İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesi de bence büyük bir talihsizlik.
Ve yanlışlık diyorsunuz.
Neden? Ve yanlışlık tabii ki.
Evet. Ben burada müsaadenizle bir pozitif ayrımcılığa girmek istiyorum.
Şimdi, evet, tabii.
Siz de hem soluklanın.
Biliyorsunuz pozitif ayrımcılık ilk olarak bin dokuz yüz ellili yıllarda ortaya çıktı. Amerikalı siyasilere yönelik gündeme gelmiş, sonrasında da bu kavram kadınlar ve toplumdaki diğer dezavantajlı grupları içine alacak şekilde genişletiliyor. Şimdi pozitif ayrımcılıkta kadınlar dezavantajlı durumda olmamalı. Bu normal hakları. Zaten pozitif ayrımcılığın karşısında bir negatif haklar var. Negatif hak normal kadının erkekle eşit olması gereken haklar. Hem de hukuken hem de sosyal ve siyasi anlamda diye düşünüyorum. Bu konuda pozitif ayrımcılık deyince siz ne diyeceksiniz bir hanım olarak, kadın olarak, Türk kadını olarak? Türkiye'de yaşananlar eşitlik bağlamında, şiddet bağlamında.
Şimdi, e, şimdi önce bir e, şeye, bir geçmişten bir e, bilgiyi anlatmam gerekiyor. E, iki bin dört yılında biz anayasanın e, onuncu maddesinin değiştirilmesini sağlamış örgütlü kadın gücüyüz. Ben bir hukukçu olarak bütün o çalışmaların içinde bulundum.
Evet.
Bildiğiniz gibi onuncu maddeye şu hükmü koymuştuk. E, kadın erkek eşittir, devlet kadın erkek eşitliğini sağlamakla yükümlüdür. Aslında o tarihlerde biz anayasaya bu konudaki yapılacak çalışmalar e, ayrımcılık olarak sayılmayacaktır e, diye hüküm koymak istedik. Fakat o tarihte siyasi iktidar bunu reddetti. iki bin onda koydular ama e, iyi de koymadılar. Şimdi pozitif ayrımcılıktan şunu anlayacağız. Efendim biz e, sosyal yaşam dedim, siyasal yaşam dedim, istihdama bakalım, eğitime bakalım. Efendim siyasal yaşamda kadın ne kadar e, e, gerekli yerlerde olabiliyor'a bakalım. Eğer buralarda katılım, temsiliyet e, düşükse, eksikse siz e, özel önlem uygulayacaksınız. Nasıl yapacaksınız bunu? Örneğin bir zamanlar konuşuluyordu. Siyah kadını siyasete katmak için kota uygulayacaksınız. Kota bir geçici özel önlemdi. Ama biz bugün artık kotalara da istemiyoruz. Çünkü diyoruz ki eşit temsil, eşit katılım. Yani parite, eşitlik istiyoruz. Dolayısıyla kota bir geçici özel önlemdi. Örnek olsun diye veriyorum. Ya da eğitime bakıyorsunuz, istihdama bakıyorsunuz.
Evet.
Kadınların istihdamdaki varlıkları efendim ne kadar düşük? Yüzde on yedilerde. Erkeklerinki ne kadar yüksek? Yüzde otuz ikilerde. Şimdi o zaman istihdamda geçici özel önlem uygulayacaksınız. Yani kadınlara pozitif ayrımcılık uygulayacaksınız. İş yerlerinde istihdama dönük olarak bir devlet politikasını hayata geçireceksiniz. Diyeceksiniz ki hem kamu olarak, devlet olarak siz yapacaksınız, hem de özel istihdam alanlarında e, emredeceksiniz. Bakın ben size ilginç bir yasa şeyde e, İspanya'da bir yasa çıktı. E, devlet özel sektöre dedi ki e, eğer e, Çalışanlarınız ve yönetici kademelerde kadın oranını yüzde kırka yükseltmezseniz piyasadaki, e, işlemlerinize engel olurum dedi. İşte tam olarak pozitif ayrımcılık budur.
Evet. Yani eşitliği sağladığımız zaten pozitif ayrımcılığa ihtiyaç kalmayacaktır. Değil mi efendim?
Aynen, tam olarak adı geçici özel önlem. Hangi alanda olursa olsun eşitliği sağlarsanız zaten ihtiyaç kalmayacak.
Peki efendim, programımızın sonuna geldik.
Dolayısıyla evet.
Aslında o kadar güzel anlatıyorsunuz ama inşallah sonra buna devam edelim.
Evet, söyleyecek.
Ben sizin son sözlerinizi alayım.
Peki.
Ben kültür panomuzda programı kapatayım çünkü süremiz bitti efendim. Buyurun.
Evet, yani tabii bir sürü söyleyecek şey var ama belki evet, bazı konuları yeniden işlemek gerekiyor muhtemelen.
Kesinlikle.
Yaparsak çok sevinirim ama son olarak şunu söylemek istiyorum. Bize bütün dünyada şiddet var diyorlar, bütün dünyada ayrımcılık var diyorlar ve bütün dünyada kadınlar politikaya giremiyor diyorlar beş Aralık gününde.
Evet.
Biz de diyoruz ki örgütlü kadın gücü olarak, Cumhuriyet'le yaşıt e, kadınlar olarak diyoruz ki biz kendi ülkemizde bunu yaşamak istemiyoruz. Biz çağdaş uygarlık yolunda beş Aralıkların gururuyla daha çok kadını politikada var edip örgütlü var gücümüzle ve hep birlikte çalışacağız. İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz. Yasal hakları sonuna kadar kullanarak bu eşitliğin sağlanması yolunda mücadelemizi sürdüreceğiz diyoruz.
Çok teşekkürler. Bu mesajınız yeterli olacaktır. Çoğu programa bedel bence. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileklerimizle.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kırmadınız bizi. Değerli Kanal B izleyicileri, programımızı burada sonlandırıyoruz kültür panosuyla. Tiyatro olarak yine çok önemli. Ben Rosa Luxemburg'un özgürlük her zaman başka türlü düşünen özgürlüğüdür diyen, bin dokuz yüz kırk beşte katledilen Avrupa'da öncü devrimci kadının hikayesi. Yöneten ve oynayan, yazan Jülide Kural, Cevahir sahnesinde on iki Aralık yirmi otuzda. Sinema olarak da yine benzer bir konu, Primadonna başlıklı Geleceğin Kadını, yine yönetmen Marta Saving, Claudia Gusmano'nun başrolde oynadığı filmde korkunç bir şiddete maruz kalarak gelenekleri tepki gösteren genç kız Lina'nın öyküsü, güçlünün hükmettiği, mafyanın kök saldığı ve hayatın doğal bir parçası olarak kabul edildiği, güçlünün karar verdiği, en zayıfın infaz edildiği bir dünyada onun cesareti kadın hakları mücadelesinin önünü açacaktır diyor. Sinematek'te başlıyor üç Aralık'ta on sekiz otuzda. Kitap olarak da yine kadın hakları ile ilgili bir kitap. Kadın hakları bağlamında Türkiye'de pozitif ayrımcılık ilkesi, Sinem Servet Özdemir'in kitabı on iki Levha'dan çıkmış. Gelecek programda görüşmek dileklerimizle. İyi günler.